Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir çalışmamız olacak yine. Ben şöyle bir bebe yünü tercih ettim. Simli 100 gramda 250 metre civarı bir ipim ve 3.25'lik tığım var. Sizler de ipinize elinize uygun tığ numarası tercih edin diyorum ve hemen anlatıma geçiyorum. Eteğimizin belinden başlayacağız. Şöyle ilk ilmeğimizi attıktan sonra zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir kısmını istediğimiz bel ölçüsüne göre ayarlayabiliriz. Yani bunun işte zincir sayısı vesaire ölçüsü 3 yaşa şu kadarı, 5 yaşa bu kadarı yok. Onu demeye çalışıyorum. Bebeğimizin ya da yoksa siparişte yanınızda değilse hazır kıyafet ölçülerine göre bel ölçüsünü ayarlayabilirsiniz ya da sorarak ayarlayabilirsiniz. Olması gereken ölçüden birazcık daha geniş olup da beline lastikle geçirebilirsiniz. Bu şekilde zincir çekerek başlıyorum. İstediğim genişlik tamamen atıyorum. Burası 25 santim olduysa 25, istediğim genişlik 50 santimse ona göre çekeceğim. 2'ye katlayacağım. Onu da hesap edin. Yani bütün bel ölçüldüğünde o ölçüde olacak ve 2'ye katlanmış hali bel olarak, hani genişlik olarak kullanılacak. Ona göre iki kat olacağını düşünerek zincirinizi çekerek başlayalım. Ben de hemen tamamlayayım istediğim ölçüye göre. Evet, şöyle uzatıp geldim arkadaşlar. İkiye katladığımda bence yeterli ölçüde oldu. Ortalama olarak 1-2 yaşa uygun bir etek beli olacaktır diye düşünüyorum. 2 yaş için ideal olacaktır diye. Dediğim gibi 110 tane zincir çektim ve görüntü olarak ayarladım. Tamamen ben göz kararı bu şekilde. Şimdi böyle zincirimizi hazırladıktan sonra şöyle zincirin düz tarafından zincir dönmeden diğer ucuna kadar gidiyorum. En baştaki zincirin içerisinden tığımı geçirdikten sonra ilmek kaydırma yaparak bir zincir ile burayı sabitliyorum. Üzerine zincir çekeceğim. 3 tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Hemen dibine battıktan sonra 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Sırasıyla bütün zincirlerin içinden üçlü trabzanımı yaparak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle başladığım noktaya gelene kadar da bu şekilde devam edeceğim. Bütün zincirlerin içinden bir trabzan yapalım. Çok sıkı örmeyelim. Eliniz sıkıysa tığ numaranızı bir numara kalın tercih edin. Bunun dışında benim başladığım sayıyı tabii ki göz önünde bulundurun ama öncelikle ipin kalınlığı önemli. Uygun kalınlıktaysa benimkine yakın şekilde ve yine ölçerek her durumda başlamaya gayret edin. Çünkü ip kalın olursa daha büyük olabilir. Aynı sayıda, aynı ölçülerde. Buna da göz önünde bulundurursanız iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde ben şimdi başladığım noktaya kadar her bir zincirin üzerine bir trabzan yaparak dolanıp geliyorum hemen. Evet, şöyle başladığım noktaya kadar geldim arkadaşlar. Hemen en baştaki trabzanın tepe noktasından geçirdim. İlmek kaydırmamı yaptım. 3 tane de zincir çektim. İpimi üzerine aldım. Devam ediyorum. Hemen sıradaki trabzanın altından geçiyorum. Şöyle diğer yanından çıkarak ilmeğimi aldım. Rahat bir şekilde, gevşek bir şekilde trabzanlarımı yapacağım. Şimdi arkadan alacağım bakın. İlkini önden aldım. İkinciyi de ister şöyle çevirip direkt böyle geçirebilirsiniz diğer yandan. Şimdi tekrar önden alıyorum. İsterseniz tığı arkadan geçirip bakın şöyle trabzanı diğer tarafta bırakarak böylece alabilirsiniz ilmeğinizi. Bir önden, bir arkadan. Bu şekilde sırasıyla bütün ilmeklerimizi alalım. Bir üstten, bir alttan, bir önden, bir arkadan, artık nasıl adlandırırsanız sıranın sonuna kadar yine bu şekilde devam edelim. Şöyle de göstereyim. Evet, tekrar dolanıyoruz başladığımız noktaya kadar. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şöyle en son arka taraftan aldım. Burada en baştaki zincirimizin oraya geldik. Bu şekilde iki tane yan yana altta olmuş oluyor. Dolayısıyla hemen üstüne aldım ve yani ipimi tığın üzerine aldım. En baştaki trabzanın üzerinden şöyle bir tane geçiriyorum. Burada bir artırma yapmış oluyoruz. Denk gelmesi için sayının denk gelmesi yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Zaten fark edilmeyecek bile. Tekrar 3 zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Üstten aldığım ilmeği yine aynı şekilde alıyorum. Arkadan aldığımı da yine aynı şekilde alıyorum. Bu şekilde lastiği devam ettiğimiz sürece devam ettireceğiz. 3-4 sıra yapılabilir yapacağınız yaşa göre. Ben şimdi 3. sıraya başladım. 3. sıranın sonunda bir bakacağım. Duruma göre gerekirse bir sıra daha yapacağım. Gidişat aynı. Geçişi gördük. Bundan sonrakinde direkt zaten şurada bitmiş olacak. Sabitleyeceğiz ve yine başlayacağız. 3 tane zincirimizi çekip üstten alarak bu şekilde alttan olanı alttan, üstten olanı da üstten alarak ilerliyoruz arkadaşlar. Lastik boyu göz zevkimize kalmış. Ne kadar kalın istediğimize kalmış. 3, 4, 5 sıra yapılabilir. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle lastik kısmımı tamamlayıp geldim. Ben 4 sırada tamamladım.
Hemen burada yine zincirimizi çekerek sıranın başlangıcına gelmiş olalım. 3 tane zincirimi çektim burada. İpimi üzerine alıyorum. Bulunduğum noktadan tekrar bir üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım tekrar. Hatta burayı 3 çekelim. Tekrar üzerine aldım. Aynı noktaya batıyorum. Bir üçlü trabzan daha. Aynı noktaya <clears throat> çok pardon, bir tane daha yaptıktan sonra şu şekilde bir zincir çekiyorum araya. İpi tekrar üzerine aldım. Buradan 1, 2, 3 tane sayıyorum. Nokta, 3. trabzana, 3. noktaya battım. Bir trabzan yaptım. Yine bir zincirimi çektim araya. Tekrar ipimi üzerine aldım. 1, 2, 3.ye battım. Yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Aynı noktaya 2 tane yaptım. 3 zincirimi çektim. Aynı noktaya 2 tane trabzan daha yapıyorum. Bir zincir, ipi üzerine aldım. 1, 2, 3. Üçüncüye battım. Bir trabzan, bir zincir, 1, 2, 3. Buraya yine 4 defa trabzan yapıyorum. İkişerli ikişerli arasında 3 zincirli. Şu şekilde sıranın başına kadar böyle ilerleyelim. Eğer duruş çok marullayacak olursa elinize göre değişebilir. Belki ipiniz kalındır. Hani bu şekilde düz durmazsa, daha marullu durursa aradaki trabzan sayılarını, yani şuradaki boşluk sayılarını artırabilirsiniz. Ben 2 boşluk bıraktım. Üçüncüye battım ya. Siz de bir tane atlayarak 3 boşluk bırakarak ilerleyebilirsiniz. Örgünüzün durumuna göre, ipinizin kalınlığına göre gidişatı ayarlayın. Hani bir tane zincirlerde, trabzanlarda bir aşağı bir yukarı değiştirme yapabilirsiniz bu noktada. Ben böyle ilerleyerek sıranın başına kadar gideceğim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şöyle en son yine bir tane zincir çekip en baştaki trabzanın tepe noktasından sabitleyerek birleştirme yapıyorum. Hemen ara kısımdaki boşluğa tekrar ilmek kaydırdım. Buraya sabitliyorum. 3 tane zincirimi çektikten sonra yine trabzanım, 3 zincirim, aynı noktaya 2 trabzanım, Ara kısımda bir tane zincir çektim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bakın burada hafif bir dalgalanma var. Dolayısıyla bu yeterli genişlikte olduğunu gösteriyor. Eğer dalgalanma olmadan çok böyle gergin duruyorsa şuradaki zincir sayısını bir tane artıracağız. Yani artık ilerleyen şeyde zamanlarda, ilerleyen sıralarda bir değil iki zincir çekip sonra trabzanı yapıp iki zincir de o tarafa çekip sonrasına geçeceğiz. Ama bu şekilde rahat olduğu sürece zinciri artırmayacağım ben. Sizlere de hemen bunu söylemiş olayım. Sonrasında devam ediyorum. İpi üzerine aldım. Buradaki trabzanımın üzerinden tekrar trabzan yapıyorum. Zincirimi çekiyorum ve bir sonraki boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde ilerletiyorum. Modelim bu şekilde. Hem kolay hem hızlı ilerleyebilecek bir model, hem de bittiğinde çok güzel duracak. Modelim böyle birazcık hani kiloş tarzında durması için dediğim gibi 4-5 sıra sonra artık birazcık böyle açılma istediğimiz noktada şu ara kısımdaki zincirleri bir bir zincir çektiğimiz noktaları, bakın şu motifin arasındaki 3 zincirden bahsetmiyorum. Orası sabit, 3 zincir ilerleyecek. Tek trabzanın sağında ve solunda olan zincirleri birken 2'ye çıkarabiliriz. Daha dökümlü olsun istersek 3-4 sıra sonra yapıp hemen 3-4 sırada o şekilde yaptıktan sonra 3'e de çıkarabiliriz. Daha açılımlı bir etek olur. Gidişat, görsel hani birazcık da sizin istediğinize göre şekillenebilir. Böylelikle ben şimdi devam edeceğim. Dediğim gibi bu şekilde ekstra detaylarda yine göstermeye gayret edeceğim sizlere. Şimdi videomu kapatıp devam ediyorum arkadaşlar. Motiflerimin üzerine normal motif, arada böyle 3 zincir 2 trabzan, sonrasında bir zinciri çekip tek trabzanımı trabzanın tepe noktasına yapıp yine bir zincir çekip motifin üzerine batarak ilerleyeceğim. Devam edelim. Zinciri artırdığım sırada sizlerle de yine paylaşacağım. Şimdi böyle ilerliyorum. Evet, şu hale geldik arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra örmüşüm. 10. sıraya geldim. Şimdiye kadar hep aynı ilerledim. Şimdi 10. sırada, hatta şöyle başlamadan form olarak da bir göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle aynı genişlikte ördüm. Buradan sonra birazcık şöyle açılsın istiyorum. Dolayısıyla aradaki zincir sayısını birer tane artıracağım. Sıranın başında yine 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzanımı yaptım. Buraya 2 zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine bir tane trabzanımı yaptım.
Sonra yine 2 zincir çekiyorum. Yani sağına ve soluna 2 zincir çektikten sonra normal 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan yapacağım yine. 3 tane zincir, tekrar 2 trabzanımı yapıyorum. 2 tane zincir, trabzanın üstüne tek trabzan, sonra yine 2 tane zincir. Yani gidişat aynı, sadece şu noktadaki bir zincirleri 2 zincir yaparak ilerleyeceğim. Bir 5-6 sıra ya da 7-8 sıra daha böyle öreceğim. Eteğin boyutunu tamamlayana kadar. Sonrasında yine birlikte devam edeceğiz. Evet, şöyle şu hale geldik arkadaşlar. Hemen sıra sayısına bir bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sıraya tamamlamışım. Boy bence yeterli. Daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. Hani şu yaş için bu kadar boyda, santimde, sırada diye bir şey yok. Boy tamamen isteğe göre yeterli gördüğünüz noktada bırakıp alt kısmına geçebilirsiniz. Ben şimdi etek ucunu yapacağım. Sırayı tamamlayıp yeni sıraya geçtiğimde burada hemen sabitleyip 3 tane zincirimi çektim üzerine. İpi üstüne alıp sıradaki trabzanın tepesinden devam edeceğim. Hatta dibine batarak başlayalım şu noktadan. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Trabzanların üzerinde normal batalım. Şurada biraz fazla. 2, 3 boşluğa yapıyoruz şu anda. 4 ve 5 tane trabzanımızı yapalım. Sonra sıradaki trabzanın üzerine bir trabzan, yandakine bir trabzan, boşluklara ikişer tane trabzan, 1, 2, yani buralarda düz geçeceğiz. Bir sonrakine geçiyorum. Trabzanın üstüne batmadım. 2 de bu tarafa yapıp şuradaki iki trabzanın üzerine de yine 1, 2 trabzan yapıp şu noktaya geldiğimizde 3 zincir kısmına buraya 5 tane trabzan yapalım. Sıkı yapmıyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle yaptım, rahat rahat alıyorum ilmeklerimi. Çok sıkı olmasın diye. 5 tane olmuş. Daha çok kıvrımlı isterseniz sayıyı artırabilirsiniz. Ya da ara kısımlarda da ekstra artırma yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ilerleyeceğim.
Sonuca göre yine iyi ya da biraz daha olabilir diye düşünebilirsiniz. Şurayı da bir tamamlayalım. Ben hemen bir göstermek istiyorum. Buraya 5 tane yapacağım yine. Rahat örmeniz önemli. Eliniz sıkıysa bir numara kalın tığ alın arkadaşlar. Şöyle 5 tane trabzanımı yaptıktan sonra göstermek istiyorum. Bakın hafif bir dalga oluştu. Etekte istediğim volanı burada yakalamış oldum. Hemen başlıyorum. 2 trabzan burada, 5 trabzan arada, 2 trabzan, 2 trabzan, 2 trabzan, 2 trabzan. Buraya geldiğimde yine 5 trabzan. Bu şekilde devam ederek bütün alt kısmını dolanalım arkadaşlar. Başladığımız noktaya kadar geleceğim şimdi. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Başladığım noktaya kadar. Burada yine trabzanımı yapıp en başta yaptığımız trabzanın tepesinden ilmek kaydırma yapalım. Bir tane zincirimizi çekip sabitledikten sonra da hemen şöyle arkasını çevireceğim. İpimizi de çekelim. Bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bel kısmına lastik takılabilir. Zincir çekip ip takılabilir. Hani rahat kullanımı açısından daha pratik olur ama lastik daha esnek, daha kullanışlı, rahatsız etmeyecek şekilde olabilir bebekler için. Bu şekilde ben tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet de şirin, hoş bir etek modeli oldu. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.